Uydurulmuş din mensubunu ahlaksız eder. Evet, uydurulmuş din mensubunu ahlaksız eder. Cenazelerden sonra helallik bid'atı. Bu bir bid'attır. Peygamber böyle bir şeyi hiç görmedi. Sahabe böyle bir şeyi hiç görmedi. Tabi'in böyle bir şeyi hiç görmedi. Yani aslında Anadolu dışındaki hiçbir toprakta böyle bir şey bilinmez. Ey sekiz yaşında öldürülmüş bir masum için helallik isteyip ben ne yapıyorum yahu demek aklına bilen gelmeyen imam. Sana selam. Adap taşı ile ahlak kuşunu vurmak için tırnak kesmenin adabını paylaşıp hemen arkasından iftira ve yalan bombardımanını troll yazılan haysiyet celladı. Sana da selam. Ey Yunus'un dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek mısralarını paylaştıktan hemen sonra Allah rızası için uydurduğu yalanlarla tarikatına müşteri devşiren mürit. Sana da selam. Ey öğrencisine meşrebine aykırı kitabı yaktırıp, arkasından da sınıfta ilim Çin'de de olsa gidip alınız rivayetiyle vaaz eden ilahiyat hocası. Sana da selam. Ey milletin yaptırdığı camide milletin vergilerinden aldığı maaşla, parayla namaz kıldırmanın vebalini yetmiyormuş gibi, kiliseden devşirme namaz kıyafeti, sinek kaydı tıraş ve leş gibi bir ağızla ömrünü Kur'an'a adayanlara çemkiren imam. Sana da selam. Ey benim kitaplarımdan kaynak vererek alıntı yapan doktora öğrencisine, alıntı yapabilirsin ama İslamoğlu'nun adını da kitabında yazamazsın diyerek, öğrencisini helalinden alma, hırsızlık yap, çal diye öğütleyen ilahiyat profesörü. Sana da selam. Ey gerçek hesabında profiline incinsen de incitme yazıp, sahte hesabından önüne gelene sinkaflı saydıran dinci yobaz. Sana da selam. Biliyor musunuz Türkiye'de dokuz milyon Twitter abonesi var ama otuz milyon Twitter hesabı var. Gerisi kurumsal hesapları düşün, geriye kalanı sahte hesaplar. Bir insan ne yapar bunlarla? Ey profiline şeyhinin resmini koyup, paylaşımımın altında elli beş yıl önce ölmüş anama küfreden yerli Taliban ve cübbeli şeytan. Sana da selam.
Ey partizan bir böcek için bir alimi, bir düşünürü ve bir aydını gözünü kırpmadan algı operasyonuna kurban eden liderperest çomar, sana da selam. Ey ağzına içkinin damlasını koymadığıyla övünen, fakat uydurulmuş dinini bonzai olarak kullandığı için beyni, aklı, ifade, iradesi iflas edip bir zombiye dönüşmüş olan dinci, sana da selam. Ey günde beş vakit namaz, on vakit iftira, Allah rızası için elli vakit yalan söyleyen, Allah'ın sosyal medya yoluyla işlenen günahlardan hesap sormayacağını zanneden arkadaş, sana da selam. Ey ölülerin arkasından konuşmak günahtır deyip, dirilere lağım çukuru ağzından pislik ve zehir akıtan muhteşem yaratık, sana da selam. Ahlaksız dindarla arkadaşlık etmektense, ahlaklı ateistle arkadaşlık etmeyi bin kez tercih ederim.